Şimdi ters örgüyle gelin başı modeli nasıl yapılır onu göreceğiz. Ters örgüyü örebilmek için başı öne doğru aktarıyoruz. Evet. Sonra enseden başlayacağız örmeye. Normal bir tutam ayırıyoruz enseden. Enseden saçı üçe ayırdık. Ve normal bir örgü gibi tekrar başlıyoruz. Ve ilerledikçe yanlardan saçları örgüye ilave ediyoruz. Bu, bu şekilde yukarıya doğru gideceğiz. Tepeye kadar. Yukarı doğru gelirken aşağıda sıkı, yukarıya doğru birazcık gevşetiyoruz. Bol bırakıyoruz örgümüzü. Ama çok da fazla değil. Evet, tepeye gelirken çok hafif bir daha bollaştırıyoruz. Çok az ama. Evet, sprey sıkıyoruz ufak saçları yapıştırmak için. Ve son tutumumuzu alıyoruz. Son tutumumuzu örgüye, örgünün arasına alarak örgümüzü tamamlıyoruz. Örgümüz tamamlandı. Bir lastik yardımıyla tekrar örgümüzü buradan bağlıyoruz. Ters örgümüz tamamlandı. Bağladık ve kaldırmadan önce yine bir son bir spreyimizi gezdiriyoruz. Buradaki türelmeleri, tellenmeleri yapıştırıyoruz. Örgümüzün arkası tamamen bitti. Şimdi ön tarafa geçiyoruz. Ön tarafı yine değişik bir örgü yapacağız ön tarafa da. Yani bu saça uygun olan. Yine yandan alıyoruz saçımızı. Normal bir örgü gibi ama biraz daha kalın alıyoruz. Burada önemli olan bir şey var. Bu ön tarafın kabarık olması. Arkanın da basık olması arka saçın. Yani ön tarafın kabarık, arka saçın basık. Ve buradan da yine tutamımızı alıyoruz saça. Kalın bir tutam alıyoruz, ince değil. Örgünün arasına koyuyoruz. Burayı çekmiyoruz. Yine buradan bir tutam saç alıyoruz. Önlerden kalın, ince değil. Bunu da bombeli yapıyoruz. Gevşek. Ve buradan yine saçımızı kalın bir saç alıyoruz. Örgümüzün arasına. Evet.
Örgümüzü saçın arkasına doğru getiriyoruz örerken. Şu şekilde. Böyle bitireceğiz yani. En ucunu yine bir lastik yardımıyla bağlıyoruz. Burayı da bu ucunu örgünün içine saklayacağız. Bir frikite yardımıyla. Evet. Ters örgü gelin saçı modelimiz bitti, tamamlandı. Duvağımız var. Onu da enseye alt sıraya takıyoruz. Ve birkaç tane aparatımız var. Süsümüz, yani saçımız bitti ama süsümüz var. En son çiçeğimizi taktık mı? Evet, hazırız. Spreyimizi sıkıyoruz. Ve en son kontrolleri yapıyoruz. Tokalarımız sağlam ve saçımız, gelin başımız hazır.